Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın 295. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Ama şunu söyleyeyim, sizler de bu videoları çevrenizde paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Bu eğitim serisinin tüm videolarına arkadaşlar YouTube kanalımda oynatma listeleri kısmından ulaşabilirsiniz. Orada seri halinde var. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım inşallah. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde başlayalım. Bakın sayfa <coughs> V harfiyle başlıyor. V harfi her zaman ince okunur. Bir de bu harfe has bir kural vardı. Neydi? Bu harf okunurken her zaman dudaklar öne gitmeli. Devam edelim. Ve kezalike. Bakın. Ve kezalike. Z peltek ve ince. Peltek ve ince. Ve kezalike e'sarne. Bakın ayn boğazdan S de peltek ve ince. Ra <coughs> harfi cezimli olduğu için öncesindeki harf üstten bağlandığı için Ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. E'sarne aleyhim liya'lemu. Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl tecvidi var. Hadr usulünü okuduğumuz için bir elif uzatmamız gerekiyor. Sadece bir elif. Liya'lemu enne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Hatırlayın kural neydi? Nun harfi ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Enne ve'dallahi derken Allah lafzı burada kalın okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. Ve'dallahi hakku ve. Bakın tenvinden sonra ve gelmiş. O zaman burada idgamı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. <coughs> Şeddeli nunu da mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Hakku ve enne sa'ate la. Lam elif harfi burada bir elif uzatıyor. Neden uzatıyor? Hatırlayın daha önceden pratik bir bilgi söylemiştim. Lam elif harfinde bir tane hareke varsa bir elif uzatılırdı. Bakın tek bir harekesi var yani bir tane hareke bir elif uzatılıyor. La raybe fiha bu şekilde. Devam edelim. İz, z peltek ve ince. İz yetenâze'ûne, z keskin, za'ûne beynehum emrahum fekalub derken B harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Fekalubnü aleyhim <laughs> derken burada dudak ihfası dediğimiz bir tecvid var. Ne yapıyoruz? Bir elif miktarı tutuyoruz dudaktan. Aleyhim bünyane bu şekilde. Burada da arkadaşlar iklap tecvidi var. Bakın cezimli nundan sonra özür dilerim. Yanlış oldu. Şimdi burada cezimli nundan sonra y geldiği için idgam meal gunne olması lazım. Ama yok arkadaşlar. Neden? Şu cezimli nunla y aynı kelimede olunca meal gunne olmuyor. Ne oluyor? İsharı kelime-i vahid dediğimiz bir tecvid oluyor. Daha doğrusu ishar varmış gibi yani. İshar var diyebiliriz. Ne yapıyoruz? Şu cezimli nunu direkt okuyoruz. Bünyane bu şekilde. Bünyane ne bir elif uzatarak duruyoruz. Eğer ki iki üstünde bitiyorsa ayet veya durak sonu nasıl duruyorduk? Tek üstün varmış gibi ve bir elif uzatıyor öyle duruyoruz. Ne bu şekilde. Devam edelim. Rabbuhum a'lemu bihim. Devam edelim.
Kâlellezîne zi peltek ve ince <laughs> zine galebü ga boğazdan galebü ale. Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadrosunu okuduğumuz için sadece bir elif uzatıyoruz. Ale emrihim lenettehizenne. Hay boğazdan Z peltek ve ince. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Lenettehizenne aleyhimme derken burada ne var arkadaşlar? Mimle yapılan idgam misli tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif miktar tutuyoruz. Aleyhim mescide de bu şekilde bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Seyekulune. Bakın şu s'ler peltek. Selâsetün derken bakın burada tenvin var. Sonra ra gelmiş. O zaman burada idgam-ı bilagunne tecvidi var. Ne yapıyoruz? Burayı tü diye okuyoruz. Şu ra'yı da şeddeli okuyoruz. Yani selâseturra. Turra. Bu şekilde. Turrabi'uhum. Turrabi'uhum. Kelbühüm deyip durduk. Son harf zaten cezimli. Devam edelim. Ve yekulûne. Ha boğazdan hamsetün derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Hamsetün sadisuhum kelbühüm. Devam edelim. Rac derken cim harfi bakın cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Rac membi derken bakın ne yaptım? Burada tenvin var. Sonra B gelmiş. O zaman burada ne var arkadaşlar? İklap tecvidi var. İklap ne yapıyoruz? Bir elif tutuyoruz. Burada da kalkale var. Unutmayalım. Rac mem bil gayb deyip durduk. <coughs> Bakın burada da yine iki tecvid birden var. Y, burada ortada y'nin üzerinde yani meddilin tecvidi var. Meddilin ne yapıyoruz? İki elif miktarı y'nin üzerinde kaydırıyoruz. Öyle duruyoruz. Bir de bakın duracağımız zaman son harf cezimli oluyor. B harfi cezim alırsa ne yapıyorduk? Burada kalkale tecvidi var demektir. O zaman burada kalkale tecvidi var. Burayı da en sonunda bir elif özür dilerim. Hafiften vurguluyoruz. Bil gayb bu şekilde. Bakın rac iki kelimede ne kadar çok tecvid var. Kalkale var bir, iklap tecvidi var iki, meddilin var 3, sonra en sonunda yine kalkale var 4. Rac me <coughs> yani rac mem bil gayb bu şekilde. Devam edelim. Ve yekulune seb'atun derken B harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Seb'atu ve derken burada da idgam mealgune var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Seb'atu ve thaminuhum. S peltek verince seb'atu ve thaminuhum kelbuhum deyip durduk. Devam edelim. Bakın kul rabbi. Şimdi normalde böyle okunuyor gibi görünüyor. Kul rabbi diye okunuyor gibi görünüyor. Hayır arkadaşlar, burada çok nadir gelen tecvidlerden biri var. İdgam-ı mütekaribeyn tecvidi var. Yani YouTube kanalımda oynatma listeleri kısmında bir eğitim serisi var arkadaşlar. 7 dakikada Kur'an öğren ismi. Orada bakabilirsiniz tecvidlerde en sonlarda İdgam-ı mütekaribeyn. Burada idgam-ı mütekaribeyn var. Peki nasıl okuyoruz? Şu cezimli lam hiç okunmuyor. Yani şu ku'yu direkt ra'ya bağlıyoruz. Ra şeddeli okunuyor. Kurra bu şekilde. Burası böyle okunuyor. Kurra bu şekilde.
Kur Rabbi derken uzun metten sonra bakın uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Kur Rabbi a'lemu bi'iddetihim. Devam. Bi'iddetihim ma derken burada idgam misleyn tecvidi var. Mimle yapılan idgam misleyn olduğu için bir elif tutuyoruz. Bi'iddetihim ma ya'lemuhum illa. <coughs> Bakın la bir elif uzatıyor. Lam elif harfinde tek bir hareke varsa ne oluyordu? Bir elif uzatılıyordu. İlla tek bir harekesi var. O da üstün. Şedde bir hareke değildir. İlla kalil deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Hadrosunda okuduğumuz için ne yapıyoruz? Bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Kalil bu şekilde. Fela diyoruz. Bakın la'de yine lam elif harfinde tek bir hareke var. Onun için bir elif uzatıyoruz sadece. Fela tümari fihim illa. La bir elif uzatıyor. Tek bir harekesi varsa bir elif uzatılıyordu. Şedde bir hareke değildir. Bakın tek bir harekesi üstün. Dolayısıyla bir elif uzatıyor. İlla mira. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var. İki elif uzatacağız burayı. Hadrosunda okuduğumuz için. Burada da bakın tenvin var. Sonra za gelmiş. Peltek ve kalın za. O zaman burada da ihfa var. İhfa yapıyoruz. İlla mira en zahira. Bakın za peltek ve kalın. Ra bir elif uzatarak duruyoruz. Tek üstün varmış gibi. Zahira bu şekilde. <coughs> Devam edelim. Ve la. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Ve la testefti fihimme mi derken burada mimle yapılan idgam misleyn tecvidi var. Ne yapıyoruz? Birazcık tutuyoruz. Fihim minhum. Minhum derken burada da ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Yani şu neyi söylüyoruz? Minhum. Bu şekilde. Ehade de bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve la, la bir elif uzatıyor. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Ve la tekulenne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Hatırlayın kural neydi? Nun harfi ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Tekulenne li şeyin derken bakın şu cezim y harfine ait. Şu iki esre de şu küçük elife ait. Yani nasıl okunuyor? Tabii şunu da söyleyeyim. Tenvinden sonra elif geldiği için burada ishar tecvidi var. Şu ini direkt söylüyoruz. Li şeyin. Li şey, şeyin. Bu şekilde. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Li şeyin inni fa'ilun ze derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Fa'ilun zalike ze peltek verince zalike gade bu şekilde gade. Devam edelim. İlla derken uzun metten sonra bakın uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl tecvidi var. <coughs> Ne yapıyoruz? Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz sadece. İlla enye derken burada idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. En yeşâe derken burada bakın uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Meddi muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılmış. Dolayısıyla Allah lafzı burada kalın okunacak. Duracağımız zaman da medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. İlla en yeşâe.
Allah. Bu şekilde. Devam edelim. Vez derken Z peltek ve ince. Vez kür. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Vez kür. Kür derken bakın cezimli ramdan sonra harekeli ra gelmiş. Burada da idgam isteğim var. Tek bir ra varmış gibi okuyoruz. Vez kür rabbeke. Kürra. Bu şekilde. Kür rabbeke. Devam edelim. İze z peltek ve ince. İze nesi nesite ve kul asa. Bakın uzun metten sonra <coughs> uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Asa en yeh derken burada idgam-ı algune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. En yehdiyeni, en yehdiyeni. Ni uzatmıyor. Rabbi li aq derken K harfi cezim almış. O zaman burada kalkale var. Birazcık vurguluyoruz. Li aqrabe min haza derken burada da ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Min haza, z peltek ve ince. Devam edelim. Raşede, de bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve lebisu fi kehfihim selase. Bu s'ler peltek selase mi'etin si derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Mi'etin sinine vezdadu z keskin. Vezdadu tis'a. Bakın bu şekilde bir elif uzatarak duruyoruz. A'da boğazdan. Devam edelim. Kulillahu derken Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Kulillahu a'lemu bima lebisu. Bir elif uzatıyoruz ve peltek. Devam edelim. Lehu derken <coughs> bakın burada H uzatılıyor arkadaşlar. Neden? Kural neydi? Öncesindeki harf harekeli ise H harfi uzatılır. Lehu gaybus semavati vel ardu derken ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Son harf de cezimli oluyor duracağımız zaman. Vel ardu. Bu şekilde. Devam edelim. Eb derken <coughs> B harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Eb, sır, bihi ve esmi' mi' boğazdan böyle duruyoruz. Devam edelim. Mâ lehummi derken burada idgam isteyen tecvidi var. Mimle yapıldığı için birazcık tutuyoruz. Burada da ihfa tecvidi var arkadaşlar. Gunneli okuyoruz. Mâ lehum min dunihi min ve. Bakın burada da idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Min veli. Veli. Bu şekilde duruyoruz. Devam edelim. Ve la, la bir elif uzatıyor. Tek bir harekesi varsa bir elif uzatılırdı. Lam elif harfi. Ve la yuşriku fi hukmihi ahada. Bakın uzun metten sonra <coughs> uzun elif gelirse medde munfasıl tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Hukmihi ahada. Bu şekilde. Devam edelim. Vetlüme. Uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Vetlüme uhiye. Bakın ö'nün altında med işareti var. Bu ne demek? Tam üzerindeki harfi yani ü'yü bir elif uzatıyoruz. Vetlü mâ uhiye ileyke min kitabi derken burada ihfa tecvid var. İhfa yapacağız. Min kitabi rabbik deyip durduk. Devam edelim. La bir elif uzatıyor. Tek bir harekesi varsa bir elif uzatılırdı. Lam elif.
La mübeddile li kelimatihi ve len tecide. İhfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Ve len tecide min dunihi. Bakın burada da ihfa var. Min dunihi mültahade tehade. Bu şekilde. De bir elif uzatarak duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.